Projemiz e, iyi ve donanımlı itfaiyeci yetiştirmek için hazırlanan bir proje. Bu projede e, itfaiyecilerimizin formda kalması için bir spor salonumuz ve crossfit sahamız var. Aynı zamanda karşı tarafta e, üç katlı e, bir e, kulemiz var. Bu kuleden e, itfaiyecilerimiz e, hiçbir donanım olmadan kendi e, el e, becerileriyle tırmanıp oradaki yaralı veya kurtarılacak kişiyi sadece bir itfaiyeci hortumuyla kurtaracak şekilde eğitim alacaklar. E, burada aynı zamanda e, farklı birkaç tane ünitemiz daha var. Burada mesela e, konteyner sahalarımız var. Konteyner sahalarımızda e, altı yüz derece santigratta e, arkadaşlar burada e, patlamalarla, ağır yangınlarla, duman altında e, nasıl yine kurtarış yapılacağını öğrenecekler. Bir de köpek eğitim merkezimiz var. Burada altı tane e, köpeğimiz, kurtarma köpeğimiz e, eğitim alacak. E, aynı zamanda burada onların bir de e, yüzme havuzu olacak. Burada e, onlar yine e, bu yüzme havuzunda eğitilecekler. E, bu proje Türkiye'de en yeni üç tane projeden birisi. E, biz burada sadece ülkemizde değil, çevre ülkelerden de itfaiyecilere eğitim vermeyi e, hedefledik. Bu şekilde çalışmalarımızı yapacağız.